Çakılacaklardır.
Ver emekleri Yunus YAYLAOĞLU, Avustralya'dan selamlar. Mesele memleket meselesi Erkan Tan. Yurt dışında yaşayan vatandaşlar olarak görevimizi yaptık. Oylarımızı kullandık. Şimdi sıra sizde diyor Yunus YAYLAOĞLU. Ver mehteri ver sevgili dostlar. Ülkücüler, vatanını, milletini, devletini sevda ile, tutkuyla sahiplenenler 15 Temmuz'dan sonra neler yapılması gerektiğini bizzat Devlet Bahçeli'den öğrendiler. Geri kalanı mı? Ver emekteri onlar başkalarıyla beraberler. Ver mehteri, ver mehteri. Sinop'a gideceğiz efendim. Neden? Çünkü Sinop'ta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu konuştu. Herkes Kemal Kılıçdaroğlu'ndan şunu bekliyor. Evet demeyi düşünenleri denize dökmekle tehdit eden o gafil CHP milletvekilini partiden atacak mısın? Ona herhangi bir disiplin işlemi uygulayacak mısın? Ver mehteri ver.
Görüşü ne olursa olsun her vatandaşın tercihi, her vatandaşın inancı, her vatandaşın kimliği benim başımın üstüne. Ben bir vatandaşıma